Yum, yum.
Erdem, bunlardan hangisi mutlu?
Bir,
Mutluyu göster bana, güleni.
bir, mutlu.
Aferin. Al. Gülen çocuğu boya bakalım sarıya.
Mutlu.
Mutlu çocuğu boyayalım. Boya.
Boyalı.
Evet, güzel boya.
A.
Biraz daha boya. Sonra beraber tamamlayacağız.
E.
Tamam. Şimdi burada hangisi mutlu Erdem? Hangisi mutlu?
U.
Aferin, bunu da boyayalım. Gülen çocuğu boyuyoruz. Güzel boya. Birazcık boya. Heh. Bastır, bastır, bastır. Bastır, bastır. Tamam mı? Biraz daha.
Bitti.
Sence burada hangisi mutlu?
Mutlu. Mutlu ve mutlu da.
Göster bana güleni, mutluyu.
Mutlu. Mutlu.
Sen de mutlu ol.
Sen mutlusun.
Evet, boya bakalım.
Yaptı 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 var.
Boya. Bu ne yapıyor? Gülüyor.
İyi.
Boya.
Tala.